Bugün İstanbul Jewelry Show Fuarı'nda Tekin Seyrekoğlu firmasındayız. Yanımızda firma sahibi Tekin Bey bulunmakta. Tekin Bey, öncelikle fuarın ilk günündeyiz. Standınızda çok yoğun bir kalabalık var. Neler söylemek istersiniz?
Valla işte her zaman aşağı yukarı 1985'ten beri fuarlara katılmaktayız. Fuar sektörü ve sektörleri empoze etmektir. İyi bir satıcılar bulmaktır yurt dışından, iç piyasada. Bunlar tabii ki çok önemli fuar. Fuarların etkin oluşları hem aynı zamanda dış piyasayı da elde etmiş oluyorsunuz. Tabii burada en özen gösterdiğimiz şey yaptığımız ürünlerin kalite değeri yüksek ve kaliteli tasarımlar ürünlerle oluşuyor. Bunları da hep her sene yenilemeye çalışıyoruz. Öyle gidiyor.
Firmanızın hikayesini öğrenebilir miyiz? Sektöre girişiniz nasıl oldu?
15 yaşında kurdum. Sene 1963'ün sonundan bugüne 60 sene bitmek üzere. 60 senedir bizzat kendi kurduğum firma. O günden beri hep iyi örnek olmaya çalıştım bütün meslektaşlarıma. Hala da olmakta devam ediyorum. Benim yaşam biçimde zaten her şeyin en iyisi olmak. En iyisini yap. Hep benim yaşam biçimim bu.
Peki müşterilerinize sunduğunuz avantajlar tabii ki de birinci kalite olur ama müşterilerinize sunduğunuz avantajlar nelerdir?
Avantajlar diye bir şey yok. Bizim mahdut işçilik fiyatlarımız. Biz zaten toptan mağazalara satıyoruz. Bizim perakendeyle işimiz yok. Müşterilerimiz zaten buraya geldikleri vakit yeni modellerini erken çabuk gelirlerse yeni modelleri daha çabuk almış oluyorlar. Yahut sipariş vermiş oluyorlar. Avantajlar dediğimiz iyi şeyler sunmak.
Peki fuara özel olarak getirdiğiniz ürünleriniz veya koleksiyonlarınız var mı?
Tabii ki var. Olmazsa zaten fuarın anlamı da olmaz.
Tanıtabilir misiniz?
Tanıtabiliriz tabii. Buyurun. Gördüğünüz gibi aşağı yukarı kolyenin gramı aşağı yukarı 165 gram bir kolyenin gramı. Bileziği de 40 gram civarında, 200, 215 gram, 10 gram civarında. Olay bu.
Peki fuardan beklentileriniz nelerdir?
Valla fuardan beklentilerimiz çok iyi siparişler almak, çok iyi siparişler, çok yoğun bir sipariş almak amacımız o.
Fuarda yabancı alıcılar, alım heyetleri de olacak. Girmek istediğiniz pazarlar var mı?
Açıldı, daha yeni açıldı. Yabancıların daha şu an gelmedi. Mutlaka yabancıları bekliyoruz. Mutlaka geleceklerdir. Daha yeni başladı. İyi olacağının kanısındayım.
Peki son olarak neler söylemek istersiniz?
Valla bütün meslektaşlarıma hayırlı, başarılı işler diliyorum. Ben de teşekkür ederim. İyi günler.